Evet sevgili izleyenlerimiz, kendimizi sokağa attık. Kar yağışı sebebiyle efendim gündüz çekimlerimizi tamamladık. Şimdi de akşam şöyle bir dolanalım dedik. Her ne kadar incecikten yağsa da kar bayağı böyle bir sık yağacak gibi ve bir hayli e, dolduracak gibi, değil mi Fahri? Evet, e, bir de gece görüntülerini tespit etmek üzere böyle dışarıya çıktık. Gecenin böyle karanlığında e, aydınlık olan yerlerde görüntüleri tespit ediyoruz. Bereket yağıyor. Rabbim bizlere, biz günahkar kullarına yine bembeyaz bir örtüyü nasip etti, değil mi?
Yüzümüze güldü. Yüzümüze güldü. Evet, e, Seydişehir olarak böyle bir manzarayı özlemiştik. Ama maalesef yani şu anda e, sokaklarda, caddelerde sadece biz varız. Niye biz varız? E, biliyoruz.
Bir de dur canım, şey var. Bobcat'le çalışıyor.
Bo, bo, Bobcat'te çalışan ve dışarı çıkma izin belgesi olanlar var. Bundan dolayı e, caddeler bomboş ama e, çok güzel bir hava var. Bugün yirmi dört Mart iki bin yirmi bir. E, çok güzel kar yağdı. Yani yumuşak bir hava var. E, vakaların sayısı da tabii ki ilçemizde ne kadar az olsa da Türkiye'de bugün otuz bini aşması insanı korkutuyor. Yani böyle e, gelecek adına endişe duyuyoruz şahsen. Yani bu
Tedbir alınmayınca, yani tedbiri elden bıraktığımız an, gevşediğimizde e, bu iş bitiyor.
gevşediğimizde yani otuz bin rakamı e, müthiş, yani çok yüksek bir rakam. Yani biz altı bin lira beş bin lira düştükten sonra işte vefat sayısı altmışlara altmış beşlerdeyken şimdi yüz küsürleri geçti. Yani e, endişeli hissediyor insan, kendini rahat hissetmiyor ne kadar da şey olsa. Yani gelecek günler Türkiye açısından daha da tedbirli, daha da böyle e, yasaklı günler bizi beklediğini şey yapıyoruz. Biz yani Mart ayında, Mart'ın yirmi dördünde böyle bir kar yağmasının e, tadını çıkarıyoruz. Hem kendimiz tadını çıkardığımız gibi bunu göremeyenler, dışarıdan yani bizi izleyen Seydişehirliler, her kim nerede Seydişehirli varsa onlara bu görüntüleri ulaştırmak için saatin gece on birinde şu güzelliği sizlere bulaş-, buluşturmak için sokaklardayız. Çok güzel görüntüler var, yumuşak bir hava var. Hala güzel kar yağıyor. Ağaçlar yani karla kaplanmış. Sokaklar böyle ses
Lapa lapa olmasa da ince ince yağıyor.
ince, ince,
İnce daha e, fazla yağar derler.
ince ve e, fazla yağıyor. Sabaha kadar da yani şeyler e, meteoroloji sabaha kadar da karın yağacağını gösteriyor. İnşallah daha fazla yağar. Yani suyumuz daha da.
Yok İlker bak. İlker. Bugün kaçta bitiyor? Kar yağışı? Sabah beş mi? Yarın üçte mi tekrar?
<laughs> Öyle bir şey. <laughs> Ee, İnşallah yağar yani daha çok yağar. altmış santim yağar, yetmiş santim yağar fark etmez. Yağsın kar, kar berekettir.
Rabbim ne kadar çok verirse versin çünkü ihtiyaç.
Kar berekettir, kar rahmettir, kar sudur, kar her şey için faydalıdır. Onun için yağsın, bölgemize yağsın inşallah. Ümidimiz, temennimiz, duamız hep o yöndedir. Çok güzel yani. Benim diyeceğim bu kadar.
Benim de diyeceğim bu kadar. Evet sevgili izleyenlerimiz, bugünlük bu kadar. Bu gecelik bu kadar diyelim. Bir başka gecede tekrar birlikte olup güzellikleri paylaşmak temennisiyle hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık.